Merhabalar canlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kek kalıbında lahana dolması yapacağım. Maksat torunumu sevdirebilmek. Lahanayı kesinlikle yemiyor, yapraklarını. İç kısmını yiyip dışını atıyoruz. Teker teker ayırıyoruz. Belki dedim böyle yiyebilir, bir değişik bir şey olsun. Şimdi ana malzemeler, pirincimi yıkadım. Koydum kabın içine. 100-150 gram kadar da kıyma, bir büyük soğan, bir buçuk da domates doğradım. Maydanozum var, yarım demet. Yarım limon sıktım. Şimdi iyice küçük küçük doğruyorum soğanlarımı. Şimdiki çocukları beslemek çok zor arkadaşlar. Vallahi bilemiyorum. Benim çocuklarım böyle değildi. Ne koyarsam önlerine, ne pişirsem yerlerdi. Şimdikiler çok zor. Küçük küçük doğruyorum bütün malzemeyi. Domatesi, soğanımı, maydanozumu doğradım. Limonumu koyuyorum içine. Kabukları soymuyorum arkadaşlar. Kesinlikle domatesin kabuğunda likopen denen bir madde olduğunu biliyorum. Onun için asla domatesin kabuklarını soymam. Arkadaşlar izlediyseniz buraya kadar kanalıma destek verip abone olursanız, ufacık bir yorum dahi olsun koyarsanız çok mutlu olurum, sevinirim. İzleyen, izlemeyen herkese teşekkür ediyorum bu arada. Önceden söylemiş olayım. Lahana o kadar tazeymiş ki arkadaşlar. Çok kocaman bir lahanaydı, ikiye böldüm. Bölerken inan bütün yaprakları çatladı. Çatır çatır. Aslında bir iki gün bekletip yumuşamasını beklemek lazım. Biz hemen aldık, o gün hemen sardım. Yesin tek diye, ben gitmeden dedim. Yedireyim dedim ama işte <laughs> bilemiyorum artık, inşallah yer. Torunlar çok tatlı oluyor arkadaşlar. Limonumu koydum. Bir yemek kaşığı toz biber koyuyorum. Kırmızı toz biber. Bir kahve kaşığı karabiber, tuz. Biraz da yağ gezdirdim. Zeytinyağı 2 yemek kaşığı kadar. Hepsini karıştırıyorum, hallediyorum.
Kek kalıbı, kızımın kek kalıbı benimkiyle çok farklı. Derinliği çok az. Artık olduğu kadar yaptım. Sosları fazla içine akmamış. Değişik bir kek kalıbı aşağıya doğru inceliyor. Küçücük. Tek tek sıraladım arkadaşlar. İçindeki malzemeyi hapsetmesi için, yani içindeki malzemeler dökülmesin maksat, o şekilde sıralıyorum. Parça parça oldu yaprakları. Pişince tabii kalıp şeklinde çıktığı için çok güzel oluyor arkadaşlar. Servis de çok rahat, dilim dilim tabakları koyarsanız çok değişik bir sunum. Ben kendi evimde geçen sene yapmıştım. Yuvarlak kek kalıbına çok güzel olmuştu. O zaman misafirlerim vardı. Çok beğenmişlerdi. Fırında olunca daha da kokulu oluyor. Altını iyice koydum ki ters döndürdüğüm zaman yırtılma olmasın diye, patlama olmasın diye altını güzelce 2-3 kat oldu yani yerleştirdim. İç malzemesini koyuyorum. Kıymalarım, pirincimi karıştırdım bolca. Kapatıyorum üzerine arkadaşlar. Yaprakları tek tek kapatıyorum üzerine. Birkaç yaprak geri üzerine koydum. Üzeri ince oldu gibi geldi. Parçalanmasın sonra diye. Fırından çıkınca. Şimdi sosunu hazırlayacağım arkadaşlar.
2 yemek kaşığı tereyağını ufak tencerede erittim. 1 yemek kaşığı salça koydum arkadaşlar. Domates, biber, karışık salça benim kendi yaptığımdan getirmiştim. Kokusu çıkana kadar kavuruyorum. 2 bardak su koydum üzerine. Sulandırdım. Zaten tamamen açılmıyor, suyla açılıyor. Çok koyu olduğu için salça. Sos üzerine döküyorum. Lahana kendi sulanacağı için fazla koyamadım arkadaşlar. Korktum taşar fırında diye. Derin olsaydı, derinliği hiç yok kek kalıbının. Üzerine folyo kapatmıyorum. Pişirme kağıdıyla kapatıp fırına 200 dereceye verdim arkadaşlar. 45 dakika falan pişti herhalde. 45 dakikada pişmiştir. Çıkarıp ters döndürüyorum. İnce ince kesiyorum dilim dilim. Kızım bu arada tripodu takmak zor geldi. Ben çekeyim anne dedi. Onu dik tutmuş telefonu. Dar bir çekim. Şimdi ters döndürüyorum. Çok güzel kalıp gibi çıktı arkadaşlar. Serviste çok kolay. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mutlu kalın, hoşça kalın.